Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir, sizlerle birlikte evimi tanıt size evimi tanıtacağım. Bakın yeni taşındım, yeni taşındım buraya. Sizce nasıl evim? Bakın şu, şu şekilde. Böyle. Çok güzel ya. Bakın buralara böyle çitler koydum. Bu da benim küçük motorum bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Böyle kornası da var. Ee, şimdi evimin içini göstereceğim sizlere. Evimin içi de bu şekilde çok güzel. Şurada bilgisayarım, televizyonum var. Sandığım var. Burada paralarım, telefonum, tabancam falan var. Burada da, burada da yatağım var. Evet arkadaşlar, sizlere birazcık evimi göstereceğim. O neydi lan? Kapı çaldı, bir dakika. Kim geldi? Yok, bizimle geliyorsun. Siz kimsiniz? Bana bir benimle kim olduğunu sorma. Çabuk bizimle geliyorsun. Ne oldu? Ne oldu? Niye geleceğim? Gel dedim. Aa, nereye getirdiniz beni? Olamaz, olamaz. Kurtarın beni. Bırakın dedim size. Bırakın beni. Bırakın, olamaz ya. Beni nereye getirdiler böyle? Aa, ben ne yaptım size? Ben ne yaptım? Bırakın beni. Bırakın, bırakın. Ah, kapa çeneni. Yardım edin. Yardım edin. Sus dedim. Of, tamam be. Ne yapacağım arkadaşlar? Kaçırdılar beni ya. Ben ne yaptım size? Ah, kapa dedim çeneni. Tamam tamam. Oo, bir dakika. Ben bu şalteri elime, elimi koyabilir. Elim yetişiyor mu lan? Ah, vallahi yetişiyor. Ah, ne yaptın sen? Bir şey, bir şey yapmadım. Sen bittin oğlum, bekle. Ay anasını oğlum. Bırakın ya. Hayır ya, şalteri de götürdüler. Olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Olamaz ya. Hayır hayır, biri beni kurtarsın. Yanıma telefonumu da almadım. Ahmet'i veya polisleri arayayım aramak için. Ay, kurtarın beni, kurtarın kurtarın, olamaz ya. Ben ne yaptım size? Ne zaman çıkacağım? Ay, hiçbir zaman. Ya olamaz. <laughs> Bir plan düşünmem gerekiyor. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Arkası dönük. Ses yapma, uyuyacağım. Tamam tamam tamam, uyu uyu. Vallahi ben bir şey yapmayacağım. Of ya, benim de canım sıkıldı. Ben ne yapsam acaba ya? Acaba Berat'lara mı gitsem? Ee, bakalım ne yapabilirim ya? Canım çok sıkıldı.
En iyisi ben bir Berat'lara gideyim aynen ya. Hop lan sen kimsin evimde? Aa, çık buradan hırsız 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 çık çık çık. Çık olamaz. Oo, senin işini bitireceğim şimdi bekle sen. Aa, sen, sen, aa, sen şimdi bittin. Sen görürsün çıksın oğlum evimden.
Ya bırak beni. Burası benim evim eskiden.
Ben satın aldım artık bana ne bana ne çık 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 çık. Ya da evimin orada gördüm seni. Allah Allah adama bak ya. Neyse ben Ahmet'lere, ay Berat'lara gideceğim birazcık. Hemen gidelim şöyle. Hayda. Telefonumu almadım ya. Neyse bir şey olmaz. Alo Berat. Tık tık tık. İçeride misin Berat? Allah Allah. Nerede bu çocuk ya? Bir dakika. Evinin anahtarı vardı bende. Ha. Hı? Nerede bu ya? Telefonu da burada. Bir dakika. Nereye gitti bu şimdi ya? Allah Allah. Nereye gitti ya bu? Bir şey mi? Acaba başına bir şey mi geldi ya? Of Berat of. Nereye gitti? Nereye? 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 Ay inşallah bir şey yapmamıştır ana ya. Çünkü o her gün telefonu al- telefonunu alarak, alarak çıkardı. Şu- Şuradan şuraya gitse bile hemen telefonunu alırdı. O telefonsuz hiçbir yere gitmezdi. Allah Allah. Bakalım bir komşuları arayayım bakalım.
Alo.
Godzilla aç lan telefonu.
Oğlum ne oldu?
Ha Mehmet sen misin?
Ee, benim.
Oğlum sesine ne oldu senin?
Ya boş ver orasını sen.
Ya bizim Berat'ı hiç gördün mü sen ya?
Yok, en son silahlı bir adam onun kapısını çaldı ve onu kolundan tutarak götürdü.
Ne? Nereye gittiğini gördün mü?
Ee, en son... Yok, görmedim.
Oo, olamaz tamam kapat kapat hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ya, olamaz silahlı bir adam bunu bir yere götürmüş. Yok polis miydi ya? Yok be. Hemen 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 onu bulmam gerekiyor. Olamaz olamaz olamaz. Ne oldu acaba ona ya? Hemen motoruma binip onu arayacağım. Koş koş koş. Berat neredesin? Olamaz ya. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Böyle Berat'ı gördün mü?
O kim ya?
Of. Motor ne kadar yavaş ya. Olamaz. Bir dakika. Sakın oraya gittim deme. <gasps> Olamaz aklımda bir yer var. Kesin oraya gitti. O kesin kesin ya. Bir mafyalar yeriydi. Bekle hemen silahlarımı kuşanıp onları kurtarmaya gideceğim. Neredesin Berat ya? Bekle nereye gittiğini biliyorum. Mafyaların evi burada. Aa bak yaşadıkları yer orada. Mafyaların merkezi. Şimdi gidip oradan Berat'ı kurtaracağım. Kesin silahlıya gitti. Silahlı. Ah.
Bir dakika. Bir dakika. Şunları hemen vuralım. Hop hop. Neler oluyor? Aa! Ana Mahmut nereye gittin lan? Hemen göstereyim nereye gittiğini. Alın bunu. Siz anne Berat'ı kaçırırsanız. Bu mafyalar bir kere beni de kaçırmaya kalkmışlardı. Aha. Gel lan buraya. Yine mi doğdunuz siz? Gel lan buraya. İşiniz bitti. Gelin lan buraya. Hepinizin işi bitti oğlum sizin. Gelin lan buraya. Sen bittin oğlum. Oy, bekle vurma. Gelin lan buraya oğlum, sizin işinizi bitiririm lan oğlum. Hayırdır lan siz, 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 siz şimdi görürsünüz. Ha? Sen de al bakalım. <laughs> Oh. Ahmet Ahmet çabuk kurtar beni, yalvarırım sana, yalvarırım Ahmet, yalvarırım ne olur. Beni öldürecekler bunlar ya. Bir dakika kanka. Şunu kurtarayım da. Nasıl açacağım ben burayı? Ha? Bir dakika. Aha. Ulan burası madem açılıyor, ben niye? Ulan madem bu sandığı açıyorsun, içinde de bir sürü eşyalar var benim. Ben niye geldim ya? Oğlum açılıyormuş lan bu sandık burada. Ender Pearl var. Tamam tamam hemen, hemen aç bakalım. Ee, üç, iki, bir. Geldim. Oğlum orada madem ki orada varmış ya. Oğlum o kadar da uğraştım seni kurtarmak için var ya. Ya oğlum abartma sen de ya. Hadi gel tamam gidiyoruz hadi. E, çok teşekkürler beni kurtardığın için. Adamlar var ya beni öldürecek biliyor musun? Oo. Gelsene. Hayda. Bir dakika ben burada gelemiyorum. Ya oğlum. Hadi bin arkama bin. Tamam biniyorum. Binsene. Ha, tamam bindim bindim. Hadi gidelim o zaman. Lan senin motor da ne güzelmiş ya. Tabii oğlum ne sandın? Benim motor çok güzel. Ya ama çok yavaş. Benimki daha hızlı bundan. Ya oğlum ya tamam. Ben seni evine bırakayım. Teşekkürler. Çok teşekkürler sana borçluyum. Şimdi gidelim kanka hadi git. Hadi bay bay. Aa motorumu getir. Tamam mı? Hadi al. Dur şuraya koyayım hatta. Allah bir dakika şuraya koyalım. Hadi motorumu koy. Anne malı değerliymiş senin de ya. Ne ya? Yemedik motorunu hadi. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar gördünüz mü? Kaçırıldım ya. İnanılacak gibi değil gerçekten. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tüm yorumlarınıza kalp bırakacağım ve yorumlarınızı beğeneceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.